Şu an hayat şartları gayet de çok zorlaştı. Enflasyon başını aldı gitti. Diyorlanlara göre %0,9 falan diyorlar ama enflasyon %30'larda, %40'larda.
Yapılan son zamlarla ilgili tabii ki acı bir şeydir yani. Yani hükümet istese engelleyebilirdi. Engelleyebilir, onu herhalde engelleyebilirlerdi aslında. Bir asgari ücrete %20, %25 zam geldi. Bir ekmek 1,5 milyon oldu. Hani %50 sanki geri kaçırdılar gibi. Halk çok zor durumda. Gerçekten çok zor durumda halk.
Geçinebiliyor musunuz?
Hayır, geçinemiyorum.
Neden?
Ben bir kiracıyım. Ben doğalgaz yok, su bağlı bir evde ben 700 milyon kira veriyorum. Aylık giderim bu ayda benim 170 milyon elektrik param gelmiş. 120 milyon su param gelmiş. Ben çalışmıyorum. Ben tam 10 gündür geziyorum, dolaşıyorum. Ben bir iş açayım. İş yok.
Şu an geçim çok zor. Hele bir asgari ücretle geçinen evde kirası Allah yardımcısı olsun. Şu an yani şartlar iyiye gitmiyor. Geçim zor.
Dolar yükseldi diyorlar. Dolar düşüyor ama sonuçta gene yüksek. Olduğu yerde kalıyor, düşüren yok. Ha dolar yükseldi, ha düştü, düşür o zaman. Düşüren de yok.
Bizim halkımızda illaki zorluklarımız var, şeylerimiz var. Esnafımız olarak da bu pandemi sürecinde fırsattan istifade, pandemide fırsat bilip zam yapan insanlar gerçekten vicdanen rahatsız olmaları lazım.
Vatandaşın biraz işi çok zor. Çok zor yani. Şöyle diyeyim. Olanda para var, olmayanda hiç para yoktur.